Merhabalar arkadaşlar. Bugün TYT tarih videomuzun ikinci kısmıyla beraberiz. Şimdi sözü Çağıl Hoca'ya bırakıyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Zaman ve takvimi işleyeceğiz bugün. Tarih bilimine girişin ikinci videosu. Tarih bilimine girişte hocam Gamze hocam iki videoya olarak belirledik. Hızlı bir şekilde anlatacağız. İlk videomuzda da belirttiğimiz gibi nokta atışı ve sınav odaklı gidiyoruz. Yani bizlerin anlatmadığı herhangi bir yeri ÖSYM soramaz. Bu konuda arkadaşlara garanti verebiliyoruz.
Evet.
Çünkü direkt sınav odaklı gidiyoruz hocam. Zaman ve takvimle başlayalım hocam. İlk takvimi kullanan Sümerler ve Mısırlılar hocam. En önemli yerlerden bu. Şimdi TYT hep yorum diyoruz biz ama AYT'de bilgi de çıkıyor. AYT arkadaşlar dinlediği zaman Sümerler ve Mısırlar olduğunu bilmesi gerekiyor. Ancak TYT'deki arkadaşların da bunu bilmesi gerekiyor. Çünkü hep yorum derken biraz da bilgiyle karma yaparak ÖSYM yorum soruyor. Bu yüzden Sümerler ve Mısırlar ilk takvimi kullanan olarak not aldık. Toplumların önemli gördüğü olaylar takvimlerin başlangıç yılı olarak belirlenir. Yani örnek vermek gerekirse hep tabii ki Gamze Hocam, Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği 622 yılı bizim hicri takvimimizin başlangıcı.
Nasıl bir örnek verebiliriz?
Yani takvimler oluşturulurken önemli olaylar başlangıç olarak alınır. Yani bunlar neden önemli biliyor musun Gamze Hocam?
Evet.
TYT'de yorumlarken, soruyu yorumlarken bunu yukarıda veriyor. Alttaki şıklarda bunun üzerinden yorum yapmasını istiyor ÖSYM öğrencinin, TYT öğrencisinin. O yüzden bunların dışında herhangi bir şey paragrafta veremez. Şimdi en önemli yere geldik bu konuyla ilgili. İlk videomuzda da önemli yerler vardı. Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimler. Hem TYT arkadaşlarım hem AYT arkadaşlarım çok dikkatli dinlemelerini tavsiye edeceğim. Çünkü hocam neden? ÖSYM buradan yaklaşık 3-5 yıldır soru sormuyor. Burası bir gizli yer. Her an her an ÖSYM'nin soru sorabileceği bir yer. Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimler. Başlıyorum hocam.
Evet.
12 hayvanlı Türk takvimi. Güneş yılı esas. Bizim ay ve güneş dışında herhangi bir takvimimiz yoktur. Ay ve güneş yılları esas alınarak takvimler belirlenir. 12 hayvanlı Türk takvimi. Güneş yılı esas. Güneş, güneş, güneş. 12 hayvanlı Türk takvimi. Hayvan adlarıyla yıllar gösterilir. Domuz yılı var, yılan yılı var. Bu yıllarla beraber kullanmışız çok eski çağlarda.
Çok eskiden.
Hicri takvim. Şimdi hocam en kritik yerdeyiz. Ay yılı esas olan takvimimiz.
Bakalım.
Şimdi güneş, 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 ay. ÖSYM ne yapar hocam? Yukarıda bir paragraf verir. Ay yılı esas takvimdir der. İşte seni çalışanla çalışmayanı ayırt eder.
Evet. Orada hicri takvimi işaretleyeceğiz.
Evet, hicri takvimi göreceğiz. Ay yılı esas. Soru beklediğimiz bir yer. 2-3 yıl içinde mutlaka buradan bir soru ÖSYM soracak. Hicri takvim. Ay yılı esas olan tek takvimimiz. Hicret başlangıç. Hz. Muhammed Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göçü. Hicret başlangıç. Hicri takvim. Oluşturan kişi Hazreti Ömer. Yani onun döneminde. Dediğim gibi AYT'de de TYT'de de yukarıda paragrafı verir. Hazreti Ömer'i koyar. Hicreti başlangıç koyar ve en önemli şeyi ay yılını koyar. Hicri takvim seçiyoruz hocam.
Hemen hicri takvimi o zaman buluruz.
Celali takvime geçelim hocam. Güneş yılı esas. 365 gün 6 saat. Büyük Selçuklu döneminde, Melikşah döneminde. Çok soru beklediğim bir yer değil ama hocam. Nasıl olur? Yukarıda Melikşah'ı verir.
Bir tek Celali takvim verir.
Evet.
Büyük Selçuklu döneminde Melikşah'ın ismi geçmeden bunu soramaz hocam.
Yani anahtar kelimesi Melikşah.
Evet, anahtar kelimeleri direktman dediğim gibi sınav odaklı gidiyoruz. Yani TYT'de çıkabilecek, AYT'de çıkabilecek yerlerden üzerinden gidiyoruz. Hicri takvim. Hazreti Ömer vermeden, ay yılı esas vermeden hicri takvimi soramaz. 12 hayvanlı Türk takvimini güneş yılı esas hayvan adlarıyla gösterilmesi demeden veremez. Celali takvim, Melikşah dönemi demeden veremez. Üçünü de hallettik hocam. Geçtik Rumi takvime. Güneş yılı esas gene hocam. Osmanlı'da mali işlerde, vergi işlerinde kullanılırdı hocam. Çok önemli Rumi takvim. Neden hocam? Osmanlı döneminde mali işleri belirlerken Rumi takvim kullanılır. Şimdi yukarıda verir hocam gene TYT ve AYT'de. Osmanlı işlerinde mali kelimesini gördüğünden Rumi'yi seçecek hocam benim öğrencim. Mali ile Rumi'yi birleştirecek.
Anahtar kelimemiz mali işler.
Anahtar kelimemiz mali işler hocam. Miladi takvim. Şu anda kullandığımız hocam.
Kullandığımız güncel takvim.
1 Ocak başlangıç olarak alınıyor. Şu anda nasıl 1 Ocak başlangıç olarak alınıyor? Aynı şekilde 365 gün 6 saat.
Evet.
Şu anda olduğu gibi Hz. İsa'nın doğumu başlangıç olarak alınıyor. Ülkemizde aktif olarak 1 Ocak 1926'dan beri kullanılıyor. Neden miladi takvime geçtik hocam? Çünkü Atatürk döneminde Cumhuriyet kurulduktan sonra yurt dışı ile bağlantılı işler yapıp yani tarım, ticaret yapman için senin onlarla takvimin aynı olması gerekiyor hocam.
Neden?
Yani Atatürk döneminde yapılmış en önemli olaylardan biri.
Doğru. Eş zamanlı olması lazım.
Çünkü eş zamanlı olması gerekiyor. Sen Rumi takvim kullanırsın. Arkadaşlar Avrupa farklı bir takvim kullanır. Bu sefer ticaretini yapamazsın.
Ticareti yapamaz.
Şu anda kullandığımız milli takvim. Hızlı toparlıyorum. 12 hayvan Türk takvimi hayvan adlarıyla gösterir. Hicri takvim ay yılı Hazreti Ömer.
Ay yılı esas.
Anahtar kelimeler burada hocam. Celali takvim, Büyük Selçuk dönemi Melikşah.
Melikşah.
Rumi takvimde mali işler. Mali ile Rumi'yi birleştirecek benim öğrencim.
Mali Rumi.
Mali, Rumi.
Evet.
Miladi takvim şu anda kullandığımız hocam.
Güncel takvim.
Geçiyorum ikinci video hocam. İkinci kağıda düzeltiyorum. Tarihe yardımcı bilimler. Hocam tarih bilimine girişin son konusu.
Bakalım.
Tarihe yardımcı bilimler nelerdir? Daha bir sürü sayabiliriz ama en önemlileri aldım hocam. Kronoloji, sıralama çıkıyor. ÖSYM'nin sevdiği bir yer. Hem AYT'de hem TYT'de seviyor. Kronoloji, sıralama. Kronoloji, sıralama derler hocam. Zaman dilimi. 1789 Fransız İhtilali. Daha sonra gelen senedi ittifaklar. Daha sonra gelen Cumhuriyet'in ilanı. Yani bir sıraya koyacaksın hocam. Kronolojiyi sıraya koyacaksın. Nümizmatik. Para birimi hocam. Nümizmatik. Nereden aklına gelsin benim öğrencimin? Bankamatikten gelecek hocam. Kodlasınlar. Nümizmatik para. Nümizmatik para. Bankamatik para.
Evet.
Arkeoloji çoğu öğrencim biliyor. Kazı bilimi hocam.
Kazı bilimi.
Filoloji. Fil dil. Fil dil. Kodlasınlar. Çıkabiliyor. ÖSYM'nin sevdiği bir yer. Filoloji dil bilimi. Antropoloji ırk bilimi. Antropoloji. Kazıda, kazı sorularında, yukarıda verilen yorumlarda ırk bilimini kullanıyor ÖSYM. Antropoloji.
Epigrafya, kitabe bilimi hocam. Kitabelerin okunması için epigrafya bilimi kullanıyor. Kimya, tarihte çok önemli. Karbon yöntemi. Çünkü bir o kalıntı bulunduğu zaman kimya yöntemi, içindeki karbon yöntemiyle kaç yıllarına ait olduğu bulunuyor hocam bilimde.
Hangi yıllara ait oldu?
Hangi yıllara ait olduğu? Etnografya, örf, adet, gelenek. Kelime anlamı biliniyor. Genelde öğrencilerimin hafızasında olan bir kelime etnografya. Sicilografi, mühür bilimi, coğrafya, bilinen bir şey, yer bilimi, heraldik, arma bilimi. Çıkabilecek bilimleri aldım. Yardımcı bilimler. Buna sosyoloji eklenebilir, felsefe eklenebilir. Yani yan çok bilim var.
Bir sürü.
En önemlileri hocam, ÖSYM'nin sevdiği yer nümizmatik, filoloji, özellikle antropoloji. Bunlara dikkat etsin arkadaşlar. Çoğunu biliyorlar zaten.
Evet.
Tarihe yazım çeşitlerine geldik hocam. Tarih yazım çeşitleri.
3 başlık altında inceleyebiliriz.
3 başlık. Evet, hikayeci tarih. Bunun şimdi ÖSYM'nin sevdiği yerler, çıkma şansı olan yerlerden bahsediyoruz. Direkt anahtar kelimelerden gidiyoruz. Hikayeci tarih. Herodot. Herodot'u vermeden hikayeci tarihten bahsedemez. Eskiden böyle anlatarak Herodot gibi konuşma derlerdi. Sürekli anlatırdı hocam.
Anlatıcı.
Herodot'un anlatıcı. Hikayeci tarih. Hikaye anlatıyor. Destan anlatıyor. Hikaye, efsane anlatır gibi. Adı üstünde hikaye. Ama Herodot vermeden hikayeciyi soramaz. Hikaye Herodot. Aklında kalsın öğrencimin. Öğretici tarih. Pragmatiğin anlamı faydalı demek hocam.
Faydalı.
Öğretici tarih. Bir şeyi öğrendirmek için, toplumları bilinçlendirmek için. Yani senin tarihin bu, senin tarihin bu demek için olan bir tarih yazım çeşidi hocam.
Evet.
Toplumları bilinçlendirmek için Tukidides bunun temsilcisi. Tukidides'i vermeden öğretici tarihi sormaz ÖSYM.
Anahtar kelimemiz Tukidides.
Yazımı bu şekilde. Tukidides anahtar kelimemiz, pragmatik faydalı. Geçtim araştırmacı tarihi hocam. Araştırmacı tarih günümüzdeki tarihçilik. Nasıl hocam bir yerde kalıntı bulunuyor, araştırılıyor, kaç yılına ait olduğu bulunuyor.
Hı hı.
İşte araştırarak araştırmacı tarih. Yer, zaman ve belgeye dayanır. Arkadaşlarımızı çok sıkmayalım. Güzel bir ders oldu. Tekrarını mutlaka yapsınlar. Tarihe, bilime girişlerde ÖSYM çok seviyor bu konuyu. İki video olarak hazırladık. Şu iki video dışında herhangi bir yerden ÖSYM soramaz. Bu konuda kefilim Gamze hocam. Arkadaşlar tekrarı yapsınlar. Kritik yerleri tekrar izlesinler. Bir dahaki konumuzda ilk çağ uygarlıklarına giriş yapacağız. Sözü sana bırakıyorum.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.